Buna periz, buna lahana turşusu. Demek ki samimi değil hiçbir tanesi. Türkiye'nin şanssızlığı burada. Neden bu oluyor biliyor musun Betül Hanım? Türk halkı istediği insanları seçip meclise, parlamentoya gönderemiyor. üç dört tane siyasi partinin genel başkanının istediği insanlar meclise girebiliyor. Çünkü listeleri onlar yapıyor. İstanbul'da üç seçim bölgesi varsa listenin kaç milletvekili çıkarabilir o parti oradan diyelim? yedi tane çıkarabilir. Tahmin ediyor. yedi tane, sekiz tanesini genel başkan diyor ki şu bir, şu iki, şu üç, şu üç, şu, şu beş, şu altı, şu yedi olsun diye kendi yerleştiriyor.
Hocam tabii bunları konuşurken şu anda mecliste yüzde altmış beşten fazla nüfusun yani orada kendini gösteremediği, yerini bulamadığı gerçeğini de gözden çıkarmamak lazım ki acaba telefondaki konuğumuz böyle mi düşünüyor? İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Evet efendim, siz ne düşünüyorsunuz ee, A B ve hükümetin başarısızlığı konusunda?
Hocam sizi kut Hocam sizi kutluyorum. Bu, bu akşam yaptığınız programdan dolayı. Hocam biz bir vatandaş olarak bu vurgunlardan, yolsuzluklardan bıktık. Yerde sürünüyoruz. Biz çiftçiyiz. yedi senedir, yedi senedir Manisa'da bir kilo üzüm bir milyon. Hala bir milyon. Bunlar ekonomi şöyle, milli gelir böyle arttı. Nerede bunlar? Yani bunlara biz, bizim de okur yazarımız var, bizim de hesabımız var. Yani her taraf yolsuzluk kaynıyor. Benim burada bir ufak kasaba, eğer isterseniz ben isim de veririm. Bir kasaba müdürü köşeyi dönüyor buradan. Bir mahalle muhtarı köşeyi dönüyor. Yani bunlardan artık biz yerde sürüyoruz. Nefret etmişik yani. Şimdi bıraksalar bir başka devlete yani serbest, rahat giderim ben. Şu türbana da bir dokunayım. Şimdi misal ben bir Anadolu şalvarıyla meclise girebilir miyim? Bir af buyur kısa kilotla girebilir miyim? Niye bunlar türban türban niye tutturuyor? Devletin bir yasası vardır. Bir iş sahasında, bir dükkanda, dükkanda bile dükkanın bir şeyi vardır yani düzeni vardır. Şu kıyafetle gireceksin. Bu bir devlet, bir devletin meclisi. Buraya nasıl türbanla gireceklermiş?
Evet.
Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Sizi kutluyorum. Siz baş tacısınız. Sizin gibi insanlara ihtiyacımız var.
Estağfurullah. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hocam esnaf da ağlıyor, çiftçi de ağlıyor, gençler de ağlıyor.
Evet. Şimdi, şimdi ağlamıyor. Feryat ediyor. Bu feryadın manası nedir biliyor musunuz? Gelecek seçimde siz gözünü, gününüzü görürsünüz demektir.
Gününüzü göreceksiniz.
Çünkü artık herkesin buraya gelmiş. Ben dikkat ediyorum mesela. Yani her hükümetin hataları olmuştur. Her partinin. Ama çiftçiyi hep düşünme çabası içinde olduk biz. Çiftçinin gelirini arttırma çabası içinde olduk. Ve aklımızdan şu söz hiç çıkmadı bizim. Atatürk'ün söylediği söz. Köylü bu memleketin efendisidir. Doğru da buydu. Şimdi bakıyorsunuz Karadeniz'e fındıklar mahvolup gitmiş. Bakıyorsunuz Narenciye güneyde aynı durumda. Bakıyorsunuz işte Ege bölgesinde üzüm. Niçin yapılıyor bunlar? Bunların bir takım adamları var. Yakınları var. Bu insanlara para kazandırmak için çiftçiyi eziyorlar. Çiftçiyi eziyorlar. Hiç acımaları da yok. Benim anlamadığım korkuları da yok.
Evet. İlginç.
Ama şuna güveniyorlar. İşte diyorlar ki biz akıllıyız. Bu insanlar da çok akıllı değil. Türk milletini öyle kastediyor. Bunlar diyor böyle bağırıp çağırırlar. Sonra biz din, inanç, türban, namaz gibi laflarla gene bunları seçim zamanı kandırırız. Fakirlerine biraz kömür, biraz un, biraz fasulye, biraz bulgur dağıtırız. Dilenci yerine koyuyor onları adeta. Ve bunların oylarını gene biz buz gibi alırız. Ben mesela duyuyorum şimdi e, Bakırköy ve Esenler o taraflarda insanlara yiyecek malzemesi dağıtıyorlarmış. Yiyecek malzemesini almadan evvel de o götürenler seçimde oyunuzu bugünkü iktidar partisi A K P'ye vereceksiniz diye Kur'an'a el bastırtıyorlarmış. Her şey var bunlarda ya. Bunlarda her şey var. Ama artık bence herkesin gözü açıldı. Çiftçi bir kere acı içinde kıvranıyor ve kendi çıkarlarını, kendi haklarını görmeye ve onun mücadelesini vermek hırsıyla dolu içi. Düşünebiliyor musunuz ya? Yani bir adamcağız kalktı, mahsulümüz mahvoldu, şöyle yaptınız diye başbakana toplantıda. Feryat ediyor adam. Ben bunu hiç unutamadım ya. Bir, bir ruh doktoru olarak ben bunu hiç anlayamıyorum yani. Başbakan'a bağırıp söyleyince etraftan susturmaya çalışıyorlar. Hep öyledir ya. Başbakan sanki kutsal bir varlıkta da kimse ona bir şey söyleyemez.
Onun üzerine başbakan başlıyor ona konuşmaya. Ne demek istiyorsun diyor. Bırakın konuşsun falan diyor. İşte anamız ağladı falan diyor adamcağız, zavallı. Cevaba bak. Aldı ananı git diyor. Bu kadar haince, bu kadar acımasızca, bu kadar küstahça, bu kadar vatandaşını hor görürce, bu kadar vatan, feryat eden vatandaşın acısını yüreğinde zerre kadar hissetmeden seni o makama getiren insanların oyunu almış olmana rağmen böyle konuşabilen bir insanı ben ruh hekimi olarak ben anlamıyorum.
Hocam ben size başka bir şey soracağım. Bu işsizlikten, yoksulluktan, yoksunluktan, yolsuzluktan öte toplum içinde özellikle büyük metropollerde İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi çok ciddi bir korku hali var. Sokağa çıkamıyoruz hocam. Aramızda bir korku frekansı var. Aman kapkaççı mı gelecek, aman eve hırsız mı girecek, aman biri beni mi bıçaklayacak. Bu korku hali en temel yaşama halinin şeyi yani. Katili gibi bir şey. Bununla nasıl baş edecek insanlar? Her şeyden öte korkuyoruz.
Şimdi kaç yıldır var bu sokakta bu kapkaç ve gasplar? Kaç yıldır çok yoğunlaştı ve gündeme geldi?
Yine bu iktidar dönemine denk geliyor.
Tabii iki bin ikiden sonra.
Bu çok daha temel bir sıkıntı hocam.
Her şey bundan sonra oldu.
İşte bu okuldaki şiddet, kadına şiddet, bu, bu kadar hani toplumca tansiyonumuz yüksel, toplum olarak sanki bir depresyona girmişiz gibi bir hal var mı? Siz böyle bir şey söylesem beni onaylar mıydınız?
Hayır, depresyona girmedik. Depresyon, panik atak da değil.
Panik atak hali diyeyim o zaman.
Toplum çığırından çıkmaya başladı. Çünkü şiddetli bir geçim sıkıntısı var. Bunu tuzu kuru olanlar fark etmiyor. İnanılmaz bir geçim sıkıntısı var. Ne demek yani bir milyon insanın aç olduğu? Türkiye'de böyle bir şey hiç olmadı. on milyon insanın da açlık sınırında olduğu. Ne demek on milyon insan açlık sınırında oluyor? Karnını zar zor doyuruyor demektir. Bu insanların karnını doyurmasının dışında başka ihtiyaçları yok mu? Ha bu yetmiyor. Bu yetmiyor. Gerek emekli sandığında, gerek S S K'da, yeni uygulamalarda birçok hayati ilaçları liste dışına çıkartıyorlar. Ve ödeme mecburi, para ödeme mecburiyeti getiriyorlar. Ve diyorlar ki işte hastalara siz işte falanca hastanenin, özel hastanenin polikliniğinde gidebilirsiniz. E ama oraya cebinizden her seferinde yirmi otuz milyon daha kendiniz ekleyeceksiniz. Ya bugün S S K'lı bir işçi kaç para alıyor?
dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz milyon maaşı ya alıyor ya almıyor. Ondan bir aile geçindiriyor. Düşünsenize.
Hocam üç yüz seksen Y T L asgari ücret.
Tamam. Ben S S K'lıyı konuşuyorum.
Ama hocam hani on milyon insan açlık sınırında, bir milyon insan aç diyorsunuz ya, işte sebebi burada aramak lazım. Bu kadar şiddetin artık normal karşılanması. Bu kadar kapkaçların alıp başını yürümesi bu on milyon insanın açlık sınırında olmasından kaynaklanıyor.
Hayır, şiddeti normal bak. Hayır, şiddeti normal karşılayamayız. Bakın Betül.
Ya da alenileşmesi.
Şiddeti yok. Bunlar bunları teşvik etti, yol açtılar. Bu ülkede eğer fuhuş, fuhuş artmışsa, bak hırsızlık artmışsa, kapkaç artmışsa, gasp art, artmışsa, fuhuş artmışsa, yolsuzluk, rüşvet artmışsa bu toplumda ciddi bir ahlaki bozulma var demektir. Anladın? Şimdi sen diyorsun ki ben inançlı bir partiyim. Dinci değilim, inançlıyım. Peki inançlı bir parti her şeyden evvel bu toplumun kendi temel ahlaki değerlerini korumayı, muhafaza etmeyi amaçlamaz mı? Yoksa tam tersine ahlakın daha çok bozulmasına mı yol açar? Hiçbir şey bunların umurunda değil. Hiçbir şey. Onların tek hedefleri var. İktidarda kalalım ve yapmak istediğim neyse dine dayalı bir devlet düzeni mi kurabilecek, ne düşünüyorsa kafalarındakiler. Çünkü hazırlıklar, uygulamalar hep onu gösteriyor. Onu yapmaya amaçlıyor. Halkın birebir refahı, mutluluğu, huzuru. Bir kere bak, bir şey söyleyeyim sana. Ben, yani dinin amacı nedir biliyor musun? Dinlerin bence amacı iyi ahlaklı insan yaratmaktır. İnsanların iyi ahlaklı olmalarını sağlamaktır. Yalan söylememelerini sağlamaktır. Birbirlerine yardım etmelerini sağlamaktır. Dinin amacı budur. E peki sen, ben dini inançları kuvvetli olan siyasetçi grubuyuz biz diyorsun. Yalanın bini bir para. Yolsuzlukla almış başını gitmiş. Ahlaki değerler kaybolmuş. Hırsızlıklar, gasplar beş misli, on misli artmış. Fuhuş artmış. E peki sen ne yaptın? Hangi inandığın şeyi yaptın? Hiçbiri samimi değil.
Biz burada soruyoruz işte.
Hiçbiri, hiçbiri samimi değil.
Hükümet ne yaptı? Ee, telefonda bir konuğumuz var. Size göre hükümet ne yaptı efendim bu sıkıntılar karşısında? İyi akşamlar. Duyuyor musunuz sesimi?
Alo.
Alo.
İyi akşamlar.
Evet buyurun. İyi akşamlar. Siz soruyor musunuz bu soruları?
Alo.
Buyurun, dinliyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Bursa'dan arıyorum abicim.
Peki.
Şimdi bu hükümet için
Televizyonunuzun sesini biraz kısabilir misiniz efendim?
Ta tamam efendim. Ben bir esnafım.
Evet efendim, buyurun.
Yalnız benim bu dört yıl önce dört yıl önce sattığım bir sabah yağı altı yüz bin liraydı. Şimdi dört yıl sonra beş yüze satıyorum. Benim marketim elektrik yüz milyon geliyordu. Elektrik. Ama şu anda kırk beş milyon geliyor. Aynı lamba yanıyor, aynı dolap çalışıyor. Ha, ekmek iki yüz elli bin liraydı. Şimdi dört yıl sonra şimdi yine iki yüz elli. Şimdi yani ben bir gecede o zaman marketimde beş milyarlık mal varsa bir gecede on milyara çıkıyordu. Ama şimdi maalesef aldığım, sattığım malı gidiyorum daha aşağı alıyorum. Yani toz şekeri, çayı spot yapamıyorum. Çünkü niye? Çayı on liraya satıyordum. Gidip on beşe alıyordum. Şimdi ona satıyorum. Gidip dokuza alıyorum. Yani bu markette sigaraya sigaraya zam var. Her her zaman var sigaraya.
Evet sizin...
Artı arkasına ar, arkasının önüne de yazı yazdılar.
Evet anlıyor. Evet, sıkıntılı olduğunuzu anladık ama sizi daha iyi duyabilmemiz için televizyonun sesini biraz daha kısmanız gerekiyor efendim.
İnsanı öldürür. Şimdi ablam, şimdi bu bu markette ben adama diyordum ki kardeşim biz utanıyoruz şu malı satmadan. Ya kardeşim diyordu dolar yüz seksen oldu. Ama şimdi dolar, şimdi ben aşağı çekiyorum devamlı etiketleri. Bir dolap aldım üç milyara. Bir yıl sonra dolap arızalandı. Şefi geldi dedi bu dolap iki milyar. Niye abi iki milyar, beni o zaman fazla para aldınız?